Arkadaşlar bakar mısınız? Biz bugün kum oynama havuzundayız. Eymen'le bugün kum oynayacağız, kule yapacağız ve buradaki oyuncaklarla oynayacağız. Bakar mısınız? Bir sürü kamyonlar, traktörler. Hmm, bakayım bakayım. Eymen sen neye binmişsin? Anneciğim dikkat et. Hızlı sürme sakın. Buradaki çocuklar da oyun oynuyor. Bakar mısınız? Şurada bir tane kaplumbağa var. İçini kum doldurmuşlar. Şimdi birazdan Eymen de oraya geçecek. Anneciğim küreğini al şimdi. Arabaların içine kum koymaya başlayalım, tamam mı? Biz de diğer çocuklar gibi oynayalım. Bakın ne kadar çok eğleniyorlar. Şimdi biz de çok eğleneceğiz, tamam mı? Hadi bakalım. Yürü bakalım, hangi arabayı seçecek acaba? Sanırım Eymen araba yerine kaplumbağayı tercih etti. Şimdi biz bu kaplumbağanın içine bir sürü kum koyacağız ve kocaman bir kaplumbağa olacak. Hadi çocuklar birlikte koyalım, tamam mı? Hadi hepsini dolduralım. Kocaman bir kaplumbağa olsun. Eymen sen niye oradan alıyorsun anneciğim? Biraz yakından alabilirsin. Evet, Eymen kumu alıyor, boş döküyor. Öyle olmaz. Aa çocuklar bakar mısınız? Kum havuzunda bir tane de park var ve pembe bir kaydırağımız var. Acaba güzel mi? Şimdi buradan kayacağız. Eymen kaydırağa doğru yavaş yavaş ilerliyor. Biz de onu bekliyoruz. Burada da küçük kaplumbağamızı görüyoruz. Terk etmişler. Bakar mısınız? Tek başına duruyor. Hiç kimse onunla oynamıyor. Üzülüyor mu? Hmm, şimdi Eymen'i bekleyelim. Evet, arkadaşı kaydı. Sıra Eymen'de. Kay bakalım oğlum, seni bekliyoruz. Aferin. Eymen de kaydı. Arkadaşlar biz kum havuzunda oynamaya devam edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.